Evet, Draft New Bright New tekrardan online new klasik girişi yaptık yine. YouTube tayfa selam olsun. Umarım her şey yolundadır. Çıtırsındır. Keyifler yerindedir. RTG Süper Lig hesabımızdan draftlara devam ediyoruz. Güzel güzel evolar yapmaya devam. Kadro fena sağlamlaştı RTG'de Süper Lig hesabı. Atagov Matagov. Carlos artık hadi. Hadi Carlos. 4-2-4. Burası net 4-2-4 fena atıyordu. Aslında 4-5-1 de çok meta ya. Ne alalım? 4-2-4 mü 4-5-1 mi chat? Ne diyorsunuz? 4-2-4'ler yani. Herkes 4-2-4 diyor. Gel. Kaptan seç. Vay vay vay. Ben şimdi bu Charlton'ı alamam. Oturacağı yer yok. Sava'ya ne diyorsunuz? Joe Cole da olabilir de Sava'ya ne diyorsunuz ya? Orta sahayı garanti altına alalım bir tanesini en azından. Aldım. Santrforlar. Atsana bir R9 Mbappe yine. Ne diyor oğlum bu? Ne diyor lan? Turuncu Mbappe geldi bu sefer. Başka başka Mbappe'ler geliyor. At şimdi R9'e bakayım. Baba bu 4-2-4'te bir şey var. Bu 4-2-4'te bir şey var. At bakayım buraya Vinicius. Buraya da ne atsın? Hansen. Hesap kitap Gareth Bale geliyor lan, ne oluyor? Dayı bu 4-2-4 var ya bambaşka ha. Ne oğlum bu ne lan? Allah Allah. Orta sahaya da bir De Jong attı. Orta saha da makine şu anda. Kadroda eksik zayıf halka yok şu an. Stoperleri de şöyle Maldini falan at da şok olalım. Alexandro. Barsi. Alexandro'dur burası. Daha hızlı. Playstyle'larına bakayım. Of of of. Hepsi var lan. Gel dayı. Hemen yanına bir pik daha. Franz Beckenbauer geliyor. Beckenbauer. Oğlum bu ne bu ne? Sol bek. Mojica. Gel hoca 91 pace. Yedeğe gerek yok harbi. Sağ bek. Allah Allah. Zambrotta mıdır peki chat? Zanetti midir? Zambrotta daha hızlı. Ne diyorsunuz? Yani her seferinde daha iyi bir kadro kuruyoruz bu 4-2-4'te. Nasıl oluyor anlamıyorum. Salgado diyen var. Chat karar veremedi şu anda. Ben de kararsızım. Hangisini alacağız? İki tane Kimmich geldi. Salgado'lar arttı. Salgado'lar arttı. Aldım hadi. Kale.
Dayı kaleyi de iyi attı. Şaka mı bu ya? Dayı bitti şu an, bitti. Draft bitti yani. Nasıl yani abi? 90 rating yazıyor solda. YouTube tayfa videoyu beğenmeyi, abone olmayı, hype atmayı unutma dostum. Böyle bir şey yok. Hatırlatmamızı yapalım. Destektir. Abone olmayan kullanıcılar da çok fazla izleyen. Yüzdeliği yine bırakırız şuraya bir yere. Abone oluverin abi. Destek hesabı. Yedekler gel. Orta saha upgrade'i. Ne olacak ki upgrade? De Jong makine gibi kart. Belki Promo Reijnders falan olabilir. Manyak bir kadro oldu bu ya. Herkes gel bakalım. Daha iyi kart evet beklemiyorum, gelmez gibi. Trent gel bakalım. Peki harbi rekor mudur ya? Düştük 89 ama. Hakan Çalhanoğlu burada. Daha iyisi geldi orta sahaya harbiden. Of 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 of. Oğlum ne oluyor? Hakan girdiği gibi geri çıkıyor şu anda. Zico geldi. Büyüğü geldi reis. <laughs> Yoksa sol kanat Di Natale mi? Ama Zico abi, Zico gelmişken de. Nasıl yani? Devam. Çok enteresan. 4-2-4 mevzu harbiden. Dede. Valverde geldi, yedek oturuyor baksana. Di Guglielmo. Son 3 pik. Evet, rezervler patladı. Son 2. Brandt ve son pikten de Keeps abla geliyor. 88 diyor şu an. 89'a çıkar gibi yedekleri dizsem bir deneyeceğim. 33 yapabiliyoruz mu? Yapamıyoruz. Daha iyisi gelemez diyoruz. Geliyor bir şekilde, bilmiyorum. Kaç milyondur burası? Bayağı pahalıdır ha. Zico bayağı pahalı. Mbappe zaten. Zlatan zaten pahalıdır. Gareth Bale zaten pahalı. Manyak bir kadro oldu ya. Valla. Bek. Avun. Bayağı bir var.
Yaşin. İyi, kadronun leşliğe bak. Orta sahası iyi. Off. Tamam, ileri attın iyiymiş. Bir tek sol beki iyi ama defansında. Kadro yedekleri avcısı 15 milyon mu? Mbappe. Mbappe. Sava. Tekrar Sava şimdi. Çok sıkıştı oyun burada. Zlatan'ı bulduk. Zlatan İbrahimovic kaçırmaz buraları. Adam şok oldu benim kadroyu herhalde. İzliyor şu an kadroyu. Evet, bu kadroyla harbi gol yememek lazım. Ayıp olur. Zlatan İbrahimovic. Mbappe'den Vinicius'a. Vinicius Junior tekte bitirdi. Bu dakikaya kadar çok rahat bir draft oluyor. Bright'lar United adına. Bir tane de Sava atsın dedik. Koşturduk, attırdık. Hoppa, bak kim gidiyor. Mbappe. Çok hızlı goller. Dakika 19, 5-0 ve quit geldi. FC Milano. Alaba Williams'ın bronz bacağı. Çöp. CDM'ler eh. Camlar fena iyi. Hücumcular Cruyff iyi. Neyse sağ stoper oynasın. Böyle başlattık, bozmayalım tandemi. Oy. Dakika 3 ilk golü yiyoruz. Mbappe. Girdi içeri, attı golünü. Beckenbauer nasıl geçirdi bunu ya? Oo. Aa, satışlara bak. 15.6 milyon. Yedeklerle beraber 16 diyorsun.
Vinicius Junior. Bang, Sava. Galiba çekti kaleciyi bu arada. Buna rağmen iyi vurdu. Zaten çok çekilmiyor ya. Tackle'larım ciddi arıza ya. Gol sevinci yapmaya başlayacağım galiba. Zlatan İbrahimovic. Akrobatik bir vuruş. Sevin abla. Bizim de hakkımız sevinmek. Vini. Bale. Kalp yap. Aynen öyle. Allah Allah. Allah Allah, vermiyor lan topu. Yani atsam ne olacak ki? 7-3 zaten. 8 olacağız. Ne oldu? L1 R1 çalışıyormuş. Gol sevinci yapmadın. Hey. Var mı bunlar? Oy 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 oy. Olmaz mı dedi Zlatan. Zarar etme işi. Bence sağlam kar edeceğiz. En az 50k.
Mbappe 10. gol geldi. Böyle 11. Çiçi. Saliba Bart. Bart çöp. Maradona Belo. Okocha Ginola. Oo. Bekleri kötü. Bart kötü. Defansı kötü adamı ya. Bir Saliba var. Geri kalan iyi ama. Bizim her yeri iyi. Koşmasın ama böyle içimizden geçmesin yani. Oğlum kaç kere sekecek ama önüne. Bu ne lan? Gol atsın direkt. Vay vay vay, Gareth Bale koydu vücudu. Çok güzel geldi Bright'lar United. Savo çok iyi top kapıyor. Onu söyleyebiliriz. Yok offside dedi hakem. Yedik. Güzel gol. Mbappe. Hemen kick-off buluyoruz. Üçgenleri savunamadık hiç. Zlatan. 5 şut 5 gol. Eyvah eyvah Ginola.
Yok offside dedi. Mbappe. Zico. 7-3. Cici. Finalinho. Vandalo. Timber cacık. Orta sahası cacık. Cam iyi. Hücumcular iyi. Doğrudur Samburger. Hoppa. Bir oraya bir oraya. Hoppa. Hop. Hop. Tek de o da olur. Önümüzde kaldı. Şanslıyız. Ve gol geliyor. Zlatan İbrahimovic. Estetik bir vuruş. Oy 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 oy. Cruyff ne yaptın Cruyff? Gol geldi galiba. Gelmedi Ronaldo. Güzelim asisti mahvetti Ronaldo. Geçmiş olsun Cruyff'a. Mükemmel bir top geldi. Michel Salgado'ya. Salgado'dan Zlatan'a. Bale'miş, özür diliyorum. Bale çekti. Bale. Gareth Bale, Oliver Kahn. Bam. Nasıl savunacaksın ki? Ulan çok trolledik ya. Ne oldu? Hayır. İnternet galiba patladı şu anda. Yayın var değil mi? Yayın var. Bu sefer PlayStation'ın interneti gitti. Kim kazandı? Bir dakika. Adam mı düştü ben mi? Ne olur ben düşmemiş olayım ya. Rakiple bağlantı kesildi dedi ama adam düşmüş olabilir. Biz düştük ya. Abi şu güzelim kadro 4'te 4 gelmedi. Kafamda şu an şey var, o trollediğim pozisyonları atsam adam quit atar mıydı 4-0 5-0 olsa? Belki de atardı. Ama ne yapalım, son maç keyfini çıkaralım dedik. Bölgesel bir problem herhalde. Ben oyuna giremiyorum. O zaman bizim de ya genel gitti o zaman. Ya kar edecektik ya. Gitti güzelim 4 galibiyet. Gitti güzelim 4 galibiyet derken ne oluyor abi?
Hop. Oo, çok kötü lan. İyi, buradan kar etme şansımız yok bizim. Bir tane eşantiyon paket var. Bundan gölge falan atsana. Avcı attı. Ne kadar avcı? Ucuzmuş ya. Futbin'e bunların fiyatları gelmişti değil mi? Buldum. Hunter 3100. 5K buradan kastık. Bu ne ya? Bu paketler ne abi? 3K buradan geldi desen 8K. Bu ne oğlum? Calcio FM'ni ile. Kaç rating? Off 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 85 çok iyi. Giuliano. 5K. Ne diyorsun lan? Dayı kar ettik. Nasıl ya? Bir daha 85 gelmez mi? Tamam, draft parası çıktı en azından. Bu 81 10 nereden geldi bilmiyorum ama. Oo, ne diyorsun oğlum sen, şaka mı? Çok büyük kar yazdık. Çok çıtır büyük kar yazdık. Hayırlı uğurlu olsun.